Acil Şafak haberi. Artık evet, plan ortaya çıktı. Taraftarlar izliyor, çünkü Beşiktaş'a yeni bir yıldız gelebilir. Öncelikle kanalımızda yeniseniz abone olup like atmayı unutmayın, YouTube size haberdar olsun ve Beşiktaş haberlerini kaçırmayın. Son dakika Beşiktaş transfer haberleri, beş Mart'ta sona erecek ara transfer dönemi için arayışlarını sürdüren Beşiktaş, Fatih Karagümrük'ün yıldız futbolcusu Fabio Borini'yi gündemine almıştı. Siyah beyazlılar, adı Fenerbahçe ile de anılan deneyimli futbolcu için yol haritasını belirledi. Beşiktaş devre arası transfer döneminde Fatih Karagümrük forması giyen Fabio Borini için yoğun mesai harcıyor. Siyah beyazlılar, Karagümrük formasıyla bu sezon Süper Lig'de on üç gol, sekiz asiste ulaşan İtalyan yıldız için yeni bir strateji belirledi. Takvim'in haberine göre, Kara Kartal, Karagümrük ile anlaşma sağlanmazsa sezon bitiminde bonservissiz olarak transfer etme planı yapılıyor. Tecrübeli oyuncunun da Beşiktaş'ta oynama fikrine sıcak baktığı öğrenildi. Borini'nin Fatih Karagümrük ile olan sözleşmesi sezon sonunda bitecek.